Alo. Efendim. Hey, orjum, İyiyim sen nasılsın? Burada. Annem. Allah'ım lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Allah'ım Allah lütfen Allah'ım lütfen ya. Ya! <laughs> Öldüm ya direkt. Öldüm ya şansım adım ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni eker. De. <laughs> Vallahi lan. Kızım, o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya. Öyle deme, patates ne haber değerlendi, senin haberi var mı? En üst belayla yaşadığım için biz bile ağrım En üst belayla yaşadığım için Ben kimim? Bir dakika bir dakika bu eller Zeynep'in elleri ya. Koku da Fatma'nın kokusu. Bir konuşsana. Konuş bir. Ben bir dakika. Kimim? Bu konuşmada Burcu'nun konuşması. <laughs> Sera. Teyze sigara 15 lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş. Şimdi. <laughs> Aynen. Yardım para 15 lira. <laughs> var, alkolüm var, var, onlar var. Onlar var, onları. De, de bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kireliğe mahsus. De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karılar. O yakalan, onu açmıyor, o oh, konuyu hiç açma Sınavda başarılar çocuklar. <laughs> Hocam sorular neden Hırvatça? Aa pardon matematik sorusu muydu bunlar? Siz bunlara soru demişsiniz de bunlar bildiğiniz boru ya. Kazık soru ödülleri diye bir şey olsa açık ara birinci olursunuz hocam. Hocam soruları Einstein'la oturup beraber mi hazırladınız? Matematik sınavı mı yapıyorsunuz bilim adamı seçme sınavı mı? Bu sınava 10 bilim adamı girse onu da ben geri zekalıymışım deyip işi bırakır ya. Benim bu sınava zekam yetmiyor hocam. <laughs> bu sınav insan okumaktan soğutur ya. <laughs> ha sizin sınava girmişim ha ıslak odunda dayak yemişim. Ben okumaktan vazgeçtim alın bunu lütfen. İşte bir şey demeden. Aşkım. Ambulans aşkım. Şifre, <laughs> Şifre mi? Şifre mi? Gerek yok hastaneye kadar yürüdüm ben. Yürü. <laughs> <laughs> Kızım Haziran'da Temmuz'da Ağustos'ta yedik kazık mı yedik bir pansiyonu günlük 150 lira param verilir 10 liraya kalıyoruz canavar gibi Hem kimse yok bikini mi giydin derdin yok kıçın başın gözüktü mü derdin yok Denizine giydin bak bomboş artıra Gün geçtikçe pintileşiyorsun ya Ya ne ilgisi var kızım güneşten bak şöyle yapacaksın bak bu arada şöyle otur oh. Aşkım donuyorum Güneşte yanmaz zaten rüzgar yakar sen güneşin altında da rüzgar yakıyordu ben Montla yanayım Çıkar montunu sen bana bikiniyle güneşleneceğim dedin de ben sana güneşlenmem mi dedim? Arada böyle hareketler yap, ısınıyorsun zaten hiçbir şey yok. Bir Allah'ın kulu yok. Tatil nedir? Deniz, kum, güneş. Tamam deniz, kum, güneş hepsi var. Güneş sadece birazcık bulutların arkasında kalmış. Ama var yani burada. Sonuçta güneş olmasa burası karanlık olur, gece olur. Al kum, al. Birazcık ıslanmış, nemlenmiş tabii birazcık hava serin. O yüzden nemlenmiş olabilir. <laughs> Bak ısındım adrenalin. Bak iki hareket et ya. Ben niye üşümüyorum? Çünkü hareket ediyorum. Oturmuşsun oraya. Üşüyorsun tabii.

Anne? Efendim? Anne bir bakar mısın? Efendim? Şuradaki peçeteyi verir misin? Efendim? Şurada peçete var. Buyur. Teşekkür ederim. Ay ay iyi, niye mi bu suçtun ya? İşe <laughs> girmişsin. Evet girdim. İyi, şimdi çık. Ne? İşmiş yok. Çalışmayacaksın. Reissin. Değilim. yapıyor Aynen diyet yapıyorum diyet yaptığım için oluyor galiba anlıyorum anlıyorum gerilmeyeceğim çok sakin olmaya çalışıyorum şu an bir şey istemiyor canım Ge gerginim şu an konuşmak istiyorum uykusuzum ve gerginim o yüzden prima 5 numara bez var mı Kötü mi abi? yok abi ben kendim için istiyorum Sıçıyorum altıma seviyorum yağmur. keyif alıyorum oğlum cam ört yağmur geliyor ne yapıyor? yağmur geliyor Yağmur, kızım kapı yok mu? Niye camdan geliyorsun sen? Ee? Bıktım senden Ece ya, korktum ya. Kızım İngilizce saymayı biliyor musun sen? Evet hocam. Say bakalım ona kadar. One, two, three, four, five, six, eight, nine, ten. Seven nerede? Seven eve gitti hocam. Biz de onları yaktık bir Ne diye getiriyorsun onu? Panoyu ben ulan, Bak kendin kaç yakablo. Şimdi niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun? O ne oğlum ben öyle Sen kime ben teslim ettim. Bacan. Sen de torunumu benden sakladın fikri? Nasıl sakladım ya? Ben öyle bir şey yapmadım ya. He? Ben yeteri e söyledim. Evet. Bu kadının bilme hakkı yok mu dedim? Evet. Onun da torunu dedim. Tamam? Sen deli misin dedim ya? He ucu tizye demişsin. Onun yüzünden üzeler İntihara kalkıştım. Sen pala vere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen bırak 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 bırak. O hikaye. Ailemden etti, annemden etti, sürelemden etti. Ne istiyorsun sen be ha? Ne istiyorsun? Ne isteyeceğim? Tam birbirinizi bulmuşsunuz. Sana ne, Bela mısın benim başıma? Tenirlenmeyin Toltan hanım, tenirlenmeyin. Sen karışma be! <gülüyor> <gülüyor> Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve kulla Hıh! Allah avradın. Seni ben mahkemeye verecek kurt seni hadi bakalım. Herkese mahkemeye veriyor. Bokumu ye bokumu. Bokumu baba. Herkese baba. herkese deme ağzına çıkarım seni. Hırsız köpek. Babanla ayısın baba o. Hırsız köpek. Sen Hı. kılırsın bakarsın. Sen, baka. sen onun oturduğu evin yarısını mı istiyorsun? Ben evini iyisin. Benim zaten evim var. E kızına söylemişsin. Allah'a Allah kesen malının adını aldırsın. Dinleyin ulan develer, İstanbul'da en büyük benim, baba takımının da haracını kestik, bize posta koyacak kimse kalmadı, benim attığım dikişi kimse sökemez. Ayol <laughs> ima! Zartırt konuşma, tırıçları yani bilmem ne konuşma, Erbakan bilmem ne konuşma. Kötü bitirdi de kaldı, amına Şey, şey yolladı. Yeşil Yurdu'ya yolladı, partilerin şeyler, şeylisi. Bahçı ben sadi <laughs> Çayı şekersiz içenin havası da hiç kimsede yok. Çocukluğunda küp şeker yiyordu at gibi kütür kütür. Şimdi şekersiz içiyorum çay kaşığına ihtiyacım yok. Sanıyor ki çay şekersiz içince 150 yıl yaşayacak. Bilay. Ay çok şekersin. <laughs> Bilay bakar mısın? Canım bir saniye annem çağırıyor. Arayayım mı ben seni sonra? Evet. Tamam hadi bay bay. Hey Adren'le telefonla konuşuyorum ya. Ya bir rahat bırakmıyorsunuz Allah aşkına ya.